Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı Temizlik Personeli Mülakat sonuçlarını açıklamış olan CTE ve Merkez Teşkilatı'nın sözlü sonuçları hakkında konuşmuş olacağız. Tabii her şeyden önce şuraya değinmek istiyorum ki bakın, CTE ve Merkez Teşkilatı sözlü sonuç ilanı diyorum. Yani temizlik personelinin taşra teşkilatından bahsetmedim arkadaşlarım. Hani birçok kişi taşra teşkilatının sonuçlarını bekliyor ama şu an için CTE ve Merkez Teşkilatı sonuçları açıklanmış oldu. Temizlik personelleri bünyesinde 3 ayrı alım gerçekleştirilmişti arkadaşlarım. Şu an tabloda göstermiş olduğum gibi bakın, bakanlığımız Merkez Teşkilatı'na alınacak olan temizlik personelleri, CTE temizlik personelleri mülakat sonuçlarını beklemiş oluyorduk arkadaşlarım. 1287 sürekli işçi istihdamı için de herhangi bir duyuru şu an için yok arkadaşlar. Hani ikisi açıklandıysa, CTE ve Merkez Teşkilatı açıklanmışsa inşallah gerisi de gelmiş olacaktır. Buna bir netlik kavuşturmak istiyorum başta arkadaşlarım. Yani toplamda 13.202 personel alınacaktı. Zaten Adalet Bakanlığı böyle duyurmuştu. Ondan sonraki süreçte 13.202'nin 1500'ü de temizlik personeline ayrılmıştı. Kura yöntemi sonucunda sizler sözlü mülakata tabi tutulmuştunuz ve sonuçlarınızı beklemiş oluyorsunuz arkadaşlarım. 04.03'te başvurmuştunuz arkadaşlarım. 04.03'ten bu yana sözlü mülakatlara girdiniz, sonuçlarınızı beklediniz. Şu an için artık son aşamaya gelmiş bulunmaktasınız. Sözlü mülakat sonuçlarınızı öğrenmiş olduğunuz takdirde süreç sizin için bitmiş olacak arkadaşlarım. Evet, bakın, Merkez Teşkilatı sürekli işçi istihdamı bugün itibariyle açıklanmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarım. CTE alımları içinde 58 alım vardı. Yani oldukça az bir sayıydı. 58 alımında hepsi hemen hemen açıklanmış oldu arkadaşlarım. Yani Ankara'da, İstanbul'da, Maraş'ta, İzmir'de açıklanmış oldu. Oradan sizler bakmış olabileceksiniz. Ben Denizli'ye ve Maraş'a bakmadım. Hani başvuran kişiler Denizli ve Maraş'tan duyurular kısmından öğrenmiş olabilecek sevgili dostlarım. Hani CT'nin de genele açıklanmış oldu. Merkez Teşkilatı sürekli işçi alımında sonuçları bugün itibariyle açıklanmış oldu arkadaşlarım. Bizlerin beklemiş olduğu da 1287 sürekli işçi istihdam ilanı arkadaşlarım. İnşallah tez vakitte bunun duyurusu da gelir. Duyurusu geldiği takdirde kanalımıza yer vermeye çalışmış olacağız. Zaten hiç merak etmeyin arkadaşlarım. Artık eli kulağındadır diyorum. Hani diğer ikisi açıkladı. Bu da açıklamış olacaktır Allah'ın izniyle arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve bu bekleyişiniz güzel bir şekilde sonuçlanmış olur diye umut ediyorum. Peki açıklandan sonraki süreçte biz kaç gün içerisinde işe başlayacağız gibi sorular da geliyor bu kez. Hemen ona da yanıt bulmaya çalışalım. Bakın resmi yazıda diyor ki ataması yapılanların atama onayının tebliğinden itibaren 15 gün içerisinde göreve başlamaları gerekmektedir. Yani sizin güvenlik soruşturması ve belge kontrolleri bittikten sonraki süreçte Onay geldiğinde 15 gün içerisinde başlamış olacaksınız. Hani belge kontrolleri ve güvenlik araştırması da yüksek ihtimalle bir hafta, iki hafta içerisinde biter diye düşünüyorum. Hani çok fazla uzamaz arkadaşlarım. Sizlere onay geldiği takdirde 15 gün içerisinde işe başlamak zorundasınız. Eğer 15 gün içerisinde göreve başlamazsanız atamanız iptal oluyor sevgili arkadaşlarım. Evet, benim aktaracağım bunlardı. Büyük alımın sözlü mülakat sonuçları ne zaman açıklanacak ile ilgili sorular geliyor bu kez de. Arkadaşlar hala sözlü mülakatlar yer yer devam ettiği için tüm hepsi bittikten sonraki süreçte yayınlanmış olur diye düşünüyorum. Hani hepsi bağımsız zaten. Bağımsız olduğu için hani istediği zaman açıklayabilir. İzin geldiği takdirde yayınlayabilir. Fakat ilanların veya sonuçların hemen hemen aynı günlerde açıklandığını görmüştük daha öncesinde. Yine yüksek ihtimalle aynı hafta içerisinde, aynı gün içerisinde açıklanmış olacaktır sevgili dostlarım. Kazanan arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Kazanamayan dostlarımıza lütfen pes etmesin. İlanlar gelmeye devam edecek. İlanlar oldukça başvurunuzu yapın. Nasibinizi arayın arkadaşlarım. İnşallah en sonunda en güzel kapı size açılmış olacaktır diye umut ediyorum. Hani sizler emek verin. Emin olun bu emek sonucunda illaki hani belki geç olur ama en güzel şekilde sonuçlanmış olacak diye umut ediyorum. Çünkü emek veren herkes şu zamana kadar gerçekten olumlu bir şekilde sonucunu almış oldu. O yüzden sizler de emeklerinizin karşılığını almış olacaksınız. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgi, süreç, atama ve ilanlardan haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.